Arkadaşlar yemin ediyorum size bak bir buçuk saattir oyuna girmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar kafayı yedim.
Sonunda arkadaşlar G T A beş, G T A beş videosu sonunda. Sus lan. Neye dönüştün?
Lan geri geri gidiyoruz lan.
Oğlum ben aşağı uçtum lan.
Merhabalar.
<laughs> Oo zor zor.
<laughs>
Mesela Ferdi ilk geçerse.
Babalar sözünü tutar.
Oğlum bu ne kanka? Ada, araba limuzin gibi.
Aa, ambul ambulans oldum.
Vurma dur, vurma.
Yazık kafana.
Gelin buraya gelin.
Hadi hadi hadi.
Dur sabırsız herif. Dur sabırsız herif. Dur düşüyordum. Geliyor geliyor geliyor. Sa it arkadan, it arkadan.
Dayım ambulansın beygiri daha güçlü olmuş.
Lan!
Dur dur dayı dur dur.
Lan!
Hızlı ve öfkeli Dominic Toretto filan sahnesi gibi oldum dayı dur.
O kim hayatı tutunmaya çalışıyor?
<laughs> Dur.
Ya, dur vurma işte.
Dur. <laughs>
Bekle bekle. A**ına kodum senin ya.
Ferdi görünce müşterak dayı bunların minik arabaları var.
Hayır bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Ben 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 çık.
Lan aşağı.
Lan dur dur. <laughs> Helal lan Yusuf, beni vurma Yusuf. Sen gidiyorsun önden tamam mı Yusuf, senle ben.
Beni vurma Yusuf. Beni vurdun lan.
Hayır. Sabo çık. Git şuradan Sabo.
Lan dur ama.
Barış Barış.
Nasıl dönüştün lan?
Ya Barış.
<laughs>
Dönüşürüm oğlum.
Salak çocuk.
Geri git Avenger, geri git.
Açıl açıl açıl. Ananı.
Geri git gel.
Ferdi nasıl?
Gelme a** kodum gelme.
Bilmiyorum dayım düştüm amına koyayım. Dayım polis geliyor.
Aa, tank geldi.
Çık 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 çık.
Buradan frene basacağım hocam.
Dayım polis geliyor. Çık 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 polis geliyor.
Abi ya.
Çık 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 polis geliyor. Çık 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 buradan.
Oğlum sen <laughs> geri zekalı mısın lan?
Polise öncelik.
Bekle beni bekle beni bekle. Arkadan göt desteği veririm.
Ya ne o?
Araba
Kim o düşen salak?
Barış
Yürü yürü hadi yürü. Yürü düt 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 düt. Düt a**ına koyayım sizin.
Bak ya bak ya bak ya.
Oo gördün mü?
Hadi yiyen varsa gelsin kardeşim.
Oradan geçemiyorsun lan daha.
Beşer sen sen beş eee
Kardeşim delikanlı olan ortaya gelsin hadi. Hadi yiyen varsa ortaya gelsin.
Tamam.
Yusuf.
<laughs> Ferdi Allah için dayı çık oradan.
Yok benim.
Çıkıyor mu? Neye çıkıyorum lan? Tabii.
<laughs>
Geç.
Tabii ama yapma bak geç. Tamam hadi hadi geç.
Hadi izin verdim.
Ferdi izin verirse ben de veririm. Ferdi izin versin.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Ha, tamam çıktı Ferdi tamam.
Adam yok oldu. <laughs> Lan sabit.
<laughs> Ferdi sen nereye yok oldun lan?
Evet ambulans.
Salak mı? E, e Sabit. E kardeşim.
Ay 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 ay.
E am koyayım.
Ama
E. <laughs> E yani. E.
Hey hey hey. Yusuf. Hey Yusuf hey hey hey.
Ferdi nasıl bakarak gittin lan oyuna?
Yusuf hey hey hey. Kanka çık oradan.
Barış.
Dayım ben seni geçiririm bekle dur.
Dur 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 dur.
Hadi git dayı.
Derdo çık.
Hoş geldin dayı. Hoş geldin dayı.
Derdo çık çık.
Kardeşim.
Sabit çık lan. Bak ya. Ya geri zekalı Yusuf. Sen harbi beyinsizsin ya.
Ben de düştüm, ben de düştüm.
Abi sen nereye düştün? Ne zaman düştün lan?
Senin senin ehliyetini kim ya?
Arkanda var.
Senin ehliyetini kim ya gerçekten?
<laughs>
Baba baba iki tane dana gidiyor.
Kaç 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 kaç.
Bak bak bak.
Ananı s**eyim.
Ferdi bayıldın ama.
Yusuf yine araba kaydı düştün.
Dayım çok
Barış.
Ne kadar komik.
İkisi bir vurmaya çalışacaklar bak.
Uç am- uç. Aha bak aşağıda geçiyorum.
Ah lan.
Bırak lan adamları a**ım. Bırak lan.
Ah lan.
Geç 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 geç.
<laughs> Sana.
Ferdi arkanızdan geliyor ama.
Çabuk geç. Çabuk geç. <laughs> Sabit'e bakacağım diye ben de düştüm.
Am
Dur dur dur.
Barış.
Dur bak Sabit. <laughs> Ben hızlanıyorum.
Geç ram.
Tır kim tır kim?
Allah'ına Ferdi git, git Yusuf'u öldür dayı Allah aşkına.
Çık tır. Tır çık. Tır at kendini aşağı at. Tır tır.
At atamam.
Yürü git lan.
Bak ya.
Şimdi neler yaşandı az önce?
Hadi git Barış hadi.
Benim altıma nasıl o?
Tır bekle tır.
Ferdi gel lan.
Dayı tırların içinden geçiyor bu araba orada.
Ha. Ha.
Devam et. Bas gaza bas gaza bas
Ha.
Evet.
gaza.
Doğacağız ya bir şey olmaz bassınlar boş ver.
Ya Barış inşallah düşersin ya.
Hayır.
Düştüler amına.
Lan gidiyorum. Dur.
Bak nasıl kaldım bak.
Hadi gel dayı, buggy aldım.
Sabit sağa gideceksin amına nereye gidiyorsun?
Aa. Barış'a vuracaksın.
O kadar oda o kadar oda o kadar odaklanmış ki bana.
Barış kardeşim benim. Öz kardeşim. Öz kardeşim benim.
Barış, Barış sana kötü bir haberim var. O arabanın sadece önünde rampa var.
Biliyorum kardeşim. Sen neredesin?
Canım Barış'ım.
Arkandayım.
Kardeşim benim.
Sen oradan nasıl döndün? Sen oradan dönüş attın değil mi utanmadan?
Al sen miydin?
Evet, Yusuf inşallah düşersin de öldürmezsin beni ya.
<laughs> Ya git ya. Ya böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>
Düştü harbiden amına.
A few moments later.
Kardeşim. Öz kardeşim. Kimse. Ha geç. Geç.
Ferdi mi o bayılan?
Optimus Prime.
He.
Optimus Prime.
Büm bile bile.
Dur.
<laughs> Kim aşağı düşen salak?
Geçtim ki geçtim geçtim geçtim.
Benim oğlum ya o.
Sayem.
Çok sinirliyim.
Ya yine arabaya geçtik kanka, kayan arabaya ya. Bu çok kayıyor kanka harbiden.
Aha.
Bu nasıl kötü bir araba ya.
Aç yolu aç. Mikser geliyor.
Küçükken ben onlardan çok korkardım Aderdo. Lan bu kim bu? Lan sen beyinsiz misin? Lan dur dur.
Benim buraya mı?
<laughs> Baba Barış bak. Sağa gideceğim sağa. Yol aç yol.
Barış'ın oraya mı?
Ee.
Dur dur.
Geç şuraya.
Oğlum sen beyinsiz misin? Senin o aynana bak, aynana, geri zekalı herif. Aynana bak, arkanda ben var. Lan dursana artık. Sabit seni var ya.
Ben buradan nasıl döneceğim ama?
Bu kim turuncu? Gel ben burada nasıl gel.
Ferdi önden vuracağım, bekle önden vuracağım.
Gel ben burada nasıl döneceğim? Han'ın arabası geliyor arkadaşlar. Hadi s Sabit.
Ya.
Ellerim seni.
Barış yol benim, yol benim, yol benim. Çık. Çık. Dur. Dur tır. Gerizekalı tır.
Bol benim lan. Dur geçip dur geçip bırak bırak bırak.
Sabit. <clears throat>
Git yere git yere. Allah'ım anlaşabiliriz. Hayır Barış geldi Barış.
Barış geliyor, Barış geliyor. Gerizekalı çıksana.
İntikam alalım arkadaşlar.
Yusuf geç lan, izin verdim.
Barış.
Kanka ben buradan dönemiyorum a**ına koyayım izin versen de.
Geç.
Dayım Yusuf'u bırakın gelsin çocuğu.
Bak ya, bak ya.
Sen ne vuruyorsun adama ya?
<laughs> Sabit izle şimdi, sabit sabit. Buraya bak. Bak bak.
Çocuğu rahat bırakın lan.
Beni sal Allah için bak nereden geliyorsun? Bak bak bak.
Güçlerimizi birleştirebiliriz.
Bak. Bak.
<laughs>
Bak.
Hayır.
Sabo.
Yürü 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 bas yürü yürü koş koş.
Lan hayır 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 hayır.
Sakın geri geri gelme. Gelme.
Ya.
Hadi.
Nasıl gidiyorum?
Derdo izin verme.
Kanka geç.
Derdo izin verme. Karşıya gelecek. Derdo izin verme.
Oğlum ben öldüm.
Senin var ya Sabit. Yandan çarparsam sanırım.
Eee.
Oğlum bunu koyayım.
Ay. Ay solum gıdıklandı.
Yandan çarparsam sanırım.
Two thousand years later.
Geri gel biraz. Ha. Bak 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 bak.
Sen bir çıksana şuradan.
Ya kardeşim. <laughs> Allah Allah. Ya Sabit çık oradan çık. Dana herif.
Sabitçiyim.
<laughs> Geri zekalı düşür düşür dur.
Aman.
Beynini s**eyim bak. Yandan bir tane koyayım da düş.
Salak koyayım.
Sakinim. İçime.
Kapanık olmaya alıştım.
Senden sonra.
Hapis olduğum o dört duvarla barıştım.
Kanka bu kim? Lütfen sal. Lütfen sal. Lütfen sal. Sal kankacım. Beyinsiz. üç I Q. Beyin lobu eksik insan.
Dur.
Yes be, yes be.
Allah'ım.
Böyle bir araba olamaz.
Böyle bir araba olamaz. Böyle bir araba olamaz kanka. Gerçekten çok zor kontrol ediliyor bu arada arkadaşlar.
Geçebilirsin sen
Bir kar yağar ince ince komando.
Ya beni salar mısın?
Ben
Ne?
Arkadaşlar sabah şu an saat beş bu arada. Sizin için uyumuyoruz arkadaşlar.
Sen ona.
Sabah beşte video çekiyoruz. Derdo gelmeden, Derdo gelmeden. <laughs> Dur. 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 Çık. Çık. Lan çık.
Yok. Lan.
Ver bana. <laughs> Oğlum bu ne?
Oo.
Bu ne? Bu ne kanka?
Nasıl uçurdu?
Üstüne düşeceğim Yusuf. <laughs> D N F olacağım.
Aha.
Olacağım kanka. Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin.
Ha.
Arkadaşlar yemin ederim sadece YouTube'a video çektiğim için beni D N F yapmaya çalıştılar.
O kadar geriden geldim. O kadar geriden geldim yine de geç.
Lan Yusuf, Ferdi ile Sabit benim üstüme oynuyor. Görmüyor musun?
Oğlum bir D N F olmuş, kim o?